Anlat bana her şeyini, acılarını, sevinçlerini ve içinde kalan her şeyini. İstersen önce acılarından bahset bana. Bahset ki ortağın olayım bir dost gibi. Belki nasıl davranmam gerektiğini söylerim sana. Belki de ağlarız birlikte, sessiz ve derinden. Belki de sana sıkıca sarılırım sözcüklerin bittiği her yerde. Tıpkı bir sevgili gibi uzanırım koynuna ve sıcaklığımla eritirim dertlerini. İstersen sevinçlerinden de bahset. Bahset ki anlayayım acıların seni yıkmadığını, nasıl direndiğini ve nasıl yok ettiğini. İstersen aşklarından da bahset bana. Bahset ki birlikte analım tüm anıları. Yeter ki anlat bana her şeyini, arzularını, hislerini ve tüm tutkularını. Bir de seni anlat bana. Anlat ki anlayayım içindeki beni. Anlayayım ki anlatayım seni nasıl sevdiğimi. Anlatayım.